Ee, Bazen e, köpek sahiplerinin gerçekten köpeklere insanmış gibi davrandıklarını görüyorum. Ee, Bunu çok doğru bulduğumu söyleyemem. E, Çünkü köpeğin e, yaratılışı, e, psikolojisi, davranış kalıpları insandan çok çok farklı. Eğer biz köpek insan ilişkisinde insanı köpek, köpeğin bütün ihtiyaçlarını gideren ve onu yöneten lider gibi konumlandırmazsak, e, köpek insan ilişkisinde bir çocuk anne çocuk işte ya da e, aynı hiyerarşik yapıdaki iki birey gibi düzenlersek aslında köpeğe gereğinden fazla bir yük e, vermiş oluyoruz. Yani e, köpek olarak ego ve süperegodan yoksun bir varlığın insani birçok sorunlara e, aracılık etmesini, birçok sorunlara rehberlik etmesini ondan bekliyoruz. Bu köpeğin üstüne konulmuş gereksiz bir yüktür. Yani köpeğe bir adaletsizliktir diye düşünüyorum. O yüzden köpeğin köpek olarak, insanın da insan olarak kalması bence en doğru uygulama.